Merhaba arkadaşlar. Bugün Volkan abinin yanındayız. Biliyorsunuz geçen gün e, izliyorsanız, takip ediyorsanız e, Bayburt'a gitmişti. Bayburt'tan buraya üç tane değil mi abi? üç tane köpek getirmiştin.
Evet, üç tane.
Bir tanesi bu Cesur.
Cesur aynı.
Yalnız biraz adamcılığı var galiba.
Amca.
Evet, e, yemek yerken yaklaşma dedi. Hatta yemek yokken bile yaklaşma dedi. Biraz Cesur'da adamcılık var. Şu anda mezbaneden geldi Volkan abi. Onlara yemek getirmiş. Onlar da afiyetle yiyorlar. Cesur bu getirdiğin e, dişi köpeğin onun yavrusu.
Evet, onun yavrusu. Aynen öyle.
E, iki yaşında, yirmi dört aylık.
İki yaşında, yirmi. Aynen öyle.
Maşallah var. E, surat yapısı, bakışları gerçekten çok sert bir köpek.
Çok sert. Daha, daha hala ben bile yaklaşamıyorum. Mesela tasmasını falan aldım ama <laughs> daha bağlayamadım.
Evet, dikkat et. Evet, dikkat et abi. Yani bu süreci uzat.
Bir iki gün.
Yani bir hafta değil, iki hafta olsun, iki hafta değil, üç hafta olsun.
Aynen.
Çünkü köpek yani böyle birden dönüp yapabilir yani.
Aynen öyle. O sen de biliyor yani adam tutacak kendini belli ediyor.
Evet. Kendini zaten ben demin şöyle arkadaşlar yaklaştım biraz.
Evet.
Şöyle e, gah gah yaptım. Şöyle baktım gözlerini biraz e, seyiriyor böyle, bakışları biraz değişik. Bakın zaten sert bakışlı. O yüzden cesur, cesurdan korkulur.
Bir parça daha.
Ama maşallah güzel köpek. Hemen yuttu zaten. Onu da yesin.
Çok fazla yaklaşadam, yaklaşamadığımız için mecbur uzaktan biraz.
Evet.
Birkaç gün öyle vereceğiz.
Ama zamanla alışır yani.
Tabii ki.
Ee, büyük ihtimal zamanla yerini, mekanını evet e, iyice tanıdıktan sonra zamanla alışır.
Hırlıyor bir de elinde yemek olmasa da yaklaştığım zaman hırlıyor hemen.
Burada topuz var. Topuz da Bayburt kelbi.
Kel. Karadeniz yöresine.
Ee, bizim Herkül vardı. Ee, Herkül arkadaşlar ben biliyorsunuz birçok yorumda söyledim.
Ona yakın bir şey, değil mi?
Herkül'ün sahibi gelmedi. Ee, gelip alacağım dedi. E, hatta bundan ne kadar önce, bayağı bir zaman önce mesaj attım. Geleceğim alacağım dedi, öyle kaldı. Birkaç kere aradım, ulaşamadım. Ondan sonra da ben getirdim. E, Herkül'ü burada bir yerine, birine bıraktım. O da sahip çıkamamış. Buralarda geziyordu en son galiba. Sen gördüğünde birisi aldı götürdü.
Gördüm. Evet, birisi almıştı götürüyordu.
Evet, o şey tanıyorsun galiba o da. Evet.
Tanıyorum he. De dedi bakacağım bu, yani ben bu köpeğe.
Evet.
Dedim tamam.
Yani o biraz e, bizimle alakalı değil, sahibiyle. Ben çünkü getirdim. Herkül tedavi ettim. Sahibini buldum. Sahibi gelip ilgilenmedi arkadaşlar. Almadı. Alacağım dedi. Ben de o yüzden biraz daha bekledim. Herkül daha bir kelpti.
Tabii. O daha aynen.
Herkül tam Bayburt kelbiydi. E, bu da bir kelp.
Bu da çok güzel kalın.
E, kıllı. Evet.
Çok da güzel davara falan çok iyi gidiyor.
Topuz. Bu adama şey midir abi?
He. Vallahi çok da değil. Öbürüne göre bu biraz daha sakin duruyor.
Bunun da sağ solu belli olmayacak gibi.
Yani altı yaşlarında.
Öyle mi?
He.
Bayağı var. Ben severim gerçi.
E, güzel bakabilecek bir Bilsek sahiplendirmeyi düşünüyoruz.
Gel. Aferin oğluma. Aferin benim. Bu akıllı belli. Bakışlarından belli.
Evet.
Hareketlerinden belli. Aferin benim paşama. Topuzu da gayet güzel. Maşallah var.
Çok da güzel bir çoban köpeği.
Bunu galiba sahiplendireceksin abi.
Aynen. Böyle bakacağından emin olduk, olacağımız biri olsa bak vereceğiz yani sahiplen.
Evet.
Çünkü biliyorsun köpek de çok, bakım da zor.
Bu tam bir davar köpeği.
Aynen öyle.
Gerçekten tam bir davar köpeği.
Yani yerim müsait olsaydı bunu da bakmak isterdim ama biliyorsun köpek çok. Bugün yarın da yavrular olacak, çomarın yavruları olacak.
Köpek çok. Sen zaten yavaş yavaş benim şeyime, halime döneceksin abi. Burası dolduracaksın köpekle.
<laughs> Aynen öyle. İki bahçeyi de doldurduk şimdiden zaten.
Şu andan doldurdun ama dediğin gibi iyi bakacak birisine olursa Volkan abi sahiplendireceğini söylüyor.
<laughs> Aynen öyle.
Gelmişken Alex ve Mila'yı da görelim. Bu galiba evet, şu arkadaki Alex. Erkek. Bu da dişi Mila. Volkan abi bunlar da senin yanında büyüdüler ha.
He,
Anneleri nerede?
buralarda dolaşıyor.
Lan, ne yapıyorsunuz lan siz burada? Eşek sıpaları siz. Yalnız bu bayağı iri kafalı olur ha abi.
Çok iyi.
Evet, kafa falan, bu ağız kalın. Kafa büyük. Dur oğlum dur. Evet. Bacaklar macaklar gayet güzel. Güzel köpekler olurlar.
Bunlar da sahiplendirmeyi düşünüyor.
Evet.
Ee, bunun amcaoğlu var.
Evet.
Onun kaynatası var. Hayvancılıkla uğraşıyorlar. Yaylası falan yeri var. Çok da güzel.
Çok iyi.
He.
Evet.
İşte muhtemelen yarın götürecekler.
Evet.
En azından hem yabancı yerde olmayacak. Tanıdık bildiğimiz bir yerde. Hem de e, dişi ileride lazım olabilir.
Aynen öyle. Mutlaka.
He, yavru mavru almak için.
Çok kalın, kalın köpekler olurlar bunlar.
Orada aynen öyle.
Çok e, güçlü köpekler olurlar.
Aynen. Hem de yeri de müsait olacak. Köyde, dağda olacak, açık olacak.
İnşallah, inşallah. Lan Alex.
Bunları da oraya göndereceğiz hayırlısıyla.
Eşek seni. Gel lan buraya. Şişt. Şimdi nereye gidiyoruz abi?
Gel bahçe. <laughs> Çomar orada, dişi orada, badi orada.
Çomar'ın yanına. Çomar'la dişi orada. Ee, oraya gideceğiz. Çomar'la dişi şöyle bir yan yana getirelim. Bu arada ben de sizinle ilk, birlikte ilk defa görüyorum. Buraya geldim ziyaret etmeye. Dişinin e, videolarda gördüğüm kadarıyla çok güzel bir dişi. Onların yanına gideceğiz. Bakın bunlar da ortamlarına alışmışlar. Şimdi oraya geçelim arkadaşlar. Orada Çomar'ın yanına gidelim. Bir de o dişiye bakalım. Evet, Çomar, Bulut ve Buddy'nin yanındayız. Volkan abinin köpekleri.
Hadi.
Şimdi Buddy yemek yiyecek. Benim daha önceden Buddy ile bir tecrübem var.
O yüzden çok yaklaşma.
Şimdi böyle yapıyor ama Buddy'ye fazla yaklaşmamak lazım. Yemek yemeye başladığı zaman birazdan göstereceğim. Zincir sağlam mı?
Vallahi çok da güvenmiyorum. Bir defa kopardı.
Güvenmiyor musun ha?
Boşaldığı için korkut.
Ama Buddy bayağı büyümüş abi.
He?
Buddy bayağı büyümüş.
Büyümüş değil mi?
Büyümüş. Ee, kalınlaşmaya başlamış. Yani boy olarak doldurmuş.
Aynen.
Artık kalınlaşmaya başlıyor. Buddy. Kafa mafa bayağı büyümüş. Buddy. Ne haber?
Kovasına...
<laughs> Eşek seni.
Sakin. Kovasına koyuyorum, alıp yine yere atıyor. Yerde yiyecek illa.
Biz Buddy'yi göreli ne kadar oldu? altı ay, yedi ay oldu.
Sen, sen gel mi?
Bir sene oldu. Bir sene doğru.
Yok ya, geçenlerde geldik videomu geç.
Yo, ben ilk gördüğümde bir sene oldu.
Ha he aynen. Bir sene olmuştur aynen.
Hemen hemen geçen sene bu zamanlarda Buddy'yi gezdiriyordum hatta Azap'la birlikte.
He aynen. Bu zamanlarda. He.
Bir sene geçti.
Kesinlikle bu zamanlarda. Doğru.
Buddy beni tanıyor. Yani beni, sesimi, kokumu alıyor ama yemek işin içine girdiği zaman Volkan abi galiba senden başkasını yaklaştırmıyor.
Aynen öyle.
Evet.
Yani babam bile yaklaşamıyor yemek olduğu zaman.
Bir tek sen yaklaşabiliyorsun. Evet.
Biraz o konuda sıkıntımız var galiba.
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Buddy'nin şakası yok. Yani bu yemek konusunda şakası yok.
O konuda çok ters.
Evet. Yani ısırırım diyor yani. Ben şey yapmıyorum.
Yani böyle normal havlamıyor da zincire vurarak şey yapıyor.
Evet, zincire şey yapıyor.
Yani tutar yani o köpek.
Çomar.
Oğlum.
Çomar. Çomarın öyle huyları var mı abi? Şu an
Geçen ilk defa birine geldi Uğur. Burada bir arkadaşım gelmiş köpeğe bakmak için, illa merak ediyordular.
öyle mi?
Hiç görmediğim bir hareketi yaptı.
Yani şey yok değil mi Çomar?
Normalde yok.
Bak şu an gördün mü?
Hayır, Allah Allah.
Köpeğin o bakışı ben bana yaklaşma demek, uzak dur demek benden.
Aynen. Yani hiç öyle bir şey yoktu. Niye öyle yaptı ben de anlamadım. Bak şimdi sana da yaptı.
Yani değişebiliyor. Demek ki bazen insanlar gibi köpeklerin ruh hali değişebiliyor.
Şundan da olabilir. Bu body zincire çok veriyor ya. Ben biri geldiği zaman havlıyor ya, ondan mı huyunu alıyor, öyle bir şey de tahmin ediyorum yani.
Ondan mı huy kaptı? Olabilir. Huyunu alıyor olabilir. Bulut.
Çünkü hiç öyle bir şey yoktu.
Bulut yok galiba. Bulut, gerçi Bulut da yapabilir.
Bulut hırlamaz.
Evet.
Bulut direkt tutar.
Bu arada bakın Volkan abi köpeklerini nasıl besliyor. Şimdi ben de aynı şekilde besliyorum. Çiğ diyorlar abi. Çiğ verdiğin zaman sıkıntı.
Ya parazit yapıyor doğru da ama biz gerekli ilacını, tedavisini, yani parazit ilaçlarını yapıyoruz.
Aslında köpekler yapıyor ama
Dış parazit, iç parazit hepsini yaptığımız için.
ben şu şekilde düşünüyorum. Şimdi e, bunlar insan eli e, daha yeni değen hayvanlar. Yani sonuçta sonradan evcilleşmiş hayvanlar.
Aynen. Tabii ki canım. Bunlar doğada onu yiyordurlar yani.
E bunlar doğada avlayıp pişirip mi yiyorlardı?
Tabii.
Yani çiğ yiyorlardı o zaman.
E şimdi de sokaklerde mesela köpekler bir şeyler yakalayıp çiğ çiğ yiyor yani.
Kesinlikle öyle. Yani e, çok bir zararı olacağını düşünmüyorum.
Sonradan çıktı bu şeyler. Ha biz de fırsat, zaman buldukça pişiriyoruz ama çoğu zaman da çiğ verme, veriyoruz ama gerekli iç parazit, dış parazit hepsini yapıyoruz.
Evet. Köpeklerin çiğ daha çok hoşuna gidiyor biliyor musun abi?
Tabii.
Evet.
Daha iyi yiyor.
Yani onların doğası, binlerce yıllık bir doğası var.
Ya.
İnsan eli daha değerli onlara hiçbir şey olmadı yani. Onlar çiğ yiyerek herhangi bir zarar görmüyorlar. Hatta ben bir yerde izlemiştim. Çiğ yemenin daha faydalı olduğunu söylüyorlardı.
Elimizden geldikçe biz de pişirerek veriyoruz ama ben genelde arkadaşlar bazen yorumlarda görüyorum. Ben çiğ veriyorum. E, düzenli olarak parazit, iç parazit, dış parazitlerini yapıyorum. Hayvanları o şekilde besliyoruz. Şimdi yedikleri dalak.
Dalak da evet, memelik, dalak, memelik aynı.
Ondan sonra memelik. En sevdikleri şeylerden birisi.
Çok seviyorlar. Kırk bayır falan işkembe, onlar da çok yarıyor.
Kırkbayır. E, bu kırkbayır da dediğim gibi mide, işkembe.
İyi, aynen işkembe. Çok da faydalı yarıyor.
Evet, çok da faydalı.
Ya şunu açayım.
Çomar, keyfin yerinde. Ters bakıyorsun ama bana Çomar. Niye öyle yapıyorsun? He?
Ne oldu oğlum? O ne oğlum? Gel, gel buraya. Gel. Çomar. Gel, gel, gel. Gel, gel. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu?
Sana çok saygılı.
Bu normalde öyle bir şey yoktu ama Uğur bu.
Ya demek ki ara sıra oluyor. Bu body'den kapmış olabilir.
Aynen öyle. Birkaç gündür böyle yapmaya başladı.
Şöyle söyleyeyim, body'nin kafa yapısı Çomar'dan daha büyük.
Ağız yapısı kalınlığı tabii.
Ağız yapısı daha büyük, evet.
O kulaklı olduğu için çok göstermiyor kafasını.
Ama dediğin gibi evet.
O yüzden belli olmuyor ama onun kafa falan çok iyi.
Body'nin surat yapısı, ağız yapısı şey Çomar'dan bile daha büyük. Şu an kaç aylık oldu abi?
Ee, yirmi dört yirmi beş aylık falan oldu.
yirmi dört yirmi beş aylık. iki yaşını geçmek geçti hemen hemen.
Geçti yani o kadar en fazla.
üç yaşına dört yaşına geldiği zaman o kadar da yok bence.
Ya o kadar da yok Uğur ya. Yok yok.
Evet.
on dokuz aylıktı. yirmi yirmi bir aylık civarı bir şey.
Evet, yirmi yirmi bir aylık.
Köpekler çok alınca karıştı.
Çünkü ben geldiğimde buraya geçen sene geldiğimde dokuz aylıktı.
<laughs> dokuz aylıktı.
Evet, dokuz aylıktı.
Aynen. Şimdi olsun on bir şey yirmi bir aylık civarı.
Aynen öyle.
Köpekler çok olunca bazen karıştırıyor.
Ya, daha yeni başlıyorsun ha. Ben de <laughs> isimlerini karıştırıyorum.
Haydi oğlum.
Çomar'ı götürelim. Dişinin yanına. Daha önce dişiyle bir araya geldiler mi?
Yok hiç gelmedi.
Şu an ilk defa gelecekler.
İlk defa geldi.
Evet. Evet, Çomar ilk defa dişinin yanına geliyor.
Anladı zaten dişi olduğunu.
Anladı.
He. Dişi de çok akıllı çok.
Çomar çok akıllı bir köpek. Çok akıllı bir köpek.
Dişi de çok sert Uğur.
Öyle mi?
Çok aşırı bir...
Zaten şu an kuyruk çekişinden belli.
Aynen köpeklere karşı.
Bir naz yapacak gibi görünüyor.
Ben tutacak diye korkuyorum.
Yok. Çomar şey yapmaz ona.
Dişi yapabilir.
Evet.
Dişi tutabilir.
Dişi yapabilir.
He.
Ama şu anda iyi gidiyor.
Şu an dişi emin ol birkaç gün sonra bu böyle durmaz yani. Erkek köpeklere bile biniyormuş, şey yapıyormuş. Çok farklı bir dişi.
Erkek bozan dişiler. Öyle mi?
Aynen çok sert bir dişi.
Evet, onlardan.
Burada köylerin hepsi bahsetti. Çok sert bir dişi.
Zaten oğlundan belli abi.
Aynen öyle.
Ya sen dediğine göre oğlu çok sert bir köpek.
Aynen. Çok sert çok.
Yani adama geliyor. Köpeklere karşı çok sert.
Aynen öyle.
Onun oğlu. Şimdi Çomar'ın huyu da çok.
Bak.
Karakteri de çok şey. Sert.
Hırlıyor görüyor musun?
Evet.
Dişi.
Bak.
Çomarla harika yavrular olur.
Şimdi dişi de yeri yabancı alışmadı daha yeni dün evvelsi gün akşam getirdim.
Evet. Daha yabancılık çekiyor. Evet.
Bu şimdi bir, birkaç gün alışsın, bunların ikisini beraber gezdireceğim böyle. Gör bak o zaman yani.
Maşallah.
Kuyruğu falan sıfır yapıyor, teker beline vuruyor.
Yapıyor. Ucundan belli.
Evet, çok güzel de kuyruk tutuyor.
Kuyruk ucu kıvrık. Çomo.
Şu an tabii yabancı hayvan alışmadığı için.
Ne oluyor ya?
Tavuk çıktı. <laughs>
<laughs> Tavuk çıktı. <laughs> Kış kış kış.
Çok felaketle büyük dişleri var o.
Öyle mi?
He, çok iri bir dişleri var.
Gösterme şansın var mı abi?
Gel. Gerçi bu var yanımda da. Dur bakayım oğlum. Bu da geliyor.
Kızım.
Şunu şöyle şuraya tutturayım. Çomara hırslanıp da bizi tutmasın. <laughs>
Olabilir.
O da sert yani, öyle şey bir köpek değil. Ben baktım şaşırdım yani dişlerine.
O kadar şey yani.
Çok büyük dişleri var.
Allah Allah.
Tamam mı? Güzel.
Hey maşallah.
Görüyor musun dişleri?
O neymiş öyle ya?
<laughs> Tam bir kurtçul yani.
Maşallah.
Şu taraftan da bak mesela.
Evet.
Bu tarafa geç istersen. Diğer taraftan.
Oo. Şu. İğne gibi.
<laughs> Görüyor musun? Çok iri, çok büyük dişleri var.
Maşallah. Sivri diş tuttuğu zaman da kurtçul.
Aynen öyle. Tam bir kurtçul yani.
Evet. Maşallah. Kızım aferin. İnsan, insanın şey galiba. Heh.
Yok öyle çok.
Aferin.
Bakışları çok ters sert ama bir şey yapacağını çok düşünmüyorum.
Evet. Kış, kış, kış. Aferin kızım. Aferin benim kızıma.
Yabancı da şimdi alışmadı daha yerine de.
Aferin benim kızıma.
Çok harika bir diş yapısı var yani.
Evet. İsim neydi abi? Dişin?
Vallahi isim daha koymadık.
Ona bir isim bulalım o zaman.
<laughs> Güzel bir isim bulacağız buna.
Tamam.
Geçenlerde de hatta kurt kovalamışlar. Ayağında hafif bir aksaklık var. O da o yüzden olmuş.
Hmm.
Koşarken muhtemelen incitmiş.
En son ne zaman yavrular olmuştu?
üç aylık yavruları varmış şu anda. iki ayda gebelik dönemi beş ay.
Hemen hemen birkaç ay sonra.
Muhtemelen bir ay içinde, altı ayda bir geliyorsa bir ay içinde.
Evet. Ama şöyle söyleyeyim. Dişiyle çomarın çok güzel yavruları olur. Şimdi bizim dişide dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi sal.
Evet. Sağ Aynen.
Evet. Ee, boyu kısa bile olsa veya e, çok şey bile olmasa sallı bir dişinin avantajı her zaman fazladır.
Sallı dişi. Aynen öyle.
Zaten orada koç gibi çomar var.
Bir de mesela dikkat edersen zayıf ama kalın. Yap, kemikleri yapılı.
Evet.
Yani bu birkaç güne dolar iyice, ben bunu baktığım zaman iyice kalınlaşacak yani bu tabii.
Boynu, kuyruk, e, kuyruk kökü.
Kafa yapısı falan çok güzel.
Evet.
Gözler çekik, kahverengi.
Şimdi bunlar daha böyle iri yapılı, daha kurtçul, daha kangal köpekler olurlar.
Aynen öyle. Amacımız o. İnşallah olacak.
Biraz şey görünüyor. Sadece işte yerine alışamadı, mekanına alışamadı.
Şimdi mesela pusuk duruyor böyle. Şimdi o yerine alırsa, dik dursa, kuyruğunu beline vurup gelse çok farklı olur.
Evet. Tabii. Tabii kesinlikle.
Şu an Yeni yap- yabancı ya, o yüzden çok şey yapamıyor hayvan.
Çomar. Çomar niye bana hırladın Çomar?
Niye öyle bir şey yapıyor anlamadım.
Ulan bir sevecektim seni Çomar.
<laughs>
Eşek Çomar.
Bu son birkaç gündür Uğur yine <laughs> ne olur ne olmaz.
Yapmayayım tamam. Şansımı zorlamayayım fazla. Tamam.
Hiç öyle bir huyu yoktu ama muhtemelen <laughs> body'den septi.
Body'den almıştır. Eşek body. Sen var ya sen.
Hiç duramıyor body biliyorsun yerinde.
Hepsinin huyunu değiştirdim body. Abicim maşallah diyorum.
Eyvallah. Teşekkürler.
Ee, inşallah güzel yavrular olacaklar.
İnşallah.
Çomarımız zaten harika. Dişimiz de güzel. Köpek sayım biraz fazla olmaya başladı. Aynı benim gibi.
Biraz çoğal. <laughs> İşte o enikleri dediğim gibi göndereceğim aynen.
İyi yerler bulursan, gözün arkada kalmayacağı yerler bulursan.
Bir de o o komşumuzun köpeği.
Orada bir köpek var o. Evet çok zaten gelmiyor bu taraflara.
Yok, o korkar bunlardan.
Evet.
<laughs> Çok şey yapmaz, o yaklaşmaz.
Ee, iyi yerler bulursan, güvenebileceğin, gözün arkada kalmayacak yerler.
Uzaktan öyle havlar sadece. Tabii ki. Zaten tek şeyimiz o yani.
Çünkü biliyorsun biz seninle bu konuyu konuştuk.
Aynen öyle.
Ee, video değil yani normal oturup çay içerken, sohbet ederken konuştuğumuz zaman.
Tabii normalde de her zaman görüşürüz. Aynen.
Yani sahiplendirmek mesele.
Ya tabii güvenemiyorsun yani, verdiğin adam iyi bakacak, gözünün arkada kalıyor ama güvendiğin, tanıdığın birine verdiğin zaman en azından rahat ediyorsun.
Yani evet. Evet. Kesinlikle. O zaman hiçbir şekilde rahat oluyorsun. E, gözün arkada kalmıyor.
Aynen öyle.
İnşallah o getirdiğin köpekleri e, bakacak durumun olamadığı dışında köpekleri verdiğin zaman gözün arkada kalmayacak yerlere daha iyi olur.
Aynen. İnşallah. İnşallah.
Çomar baba olacak arkadaşlar. Burada hemen hemen ne kadar söyleyeyim size. Bahar ayında Haziran, Haziran Temmuz gibi yavrular
Yani Haziran, Temmuz kalmaz bile belki. Eğer dediğim gibi, tahminim gibi bir ay içinde kızana gelirse iki ayda gebeliği sürer. Üç ay içinde inşallah olur.
inşallah olur. Maşallah diyelim abi.
Tamam.
Bugün buraya gelmişken arkadaşlar Volkan abiyle şöyle güzel bir sohbet ettik. Aynı zamanda diğer köpekleri, yeni gelen dişiyi, oradaki Bayburt Kelvin'i ve Cesur'u size gösterdim. Yakın zamanda zaten Volkan abinin kanalından takip edebilirsiniz.
Evet.
Ee, ben oradan bakıyorum. Sizler de bakıyorsunuzdur. Bilmeyenler için kanalın aşağıda linkini paylaşacağım. Oradan Volkan abinin kanalına girip gelişmeleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.